Trabzonspor'umuzun çok kıymetli taraftarları, öncelikle hepinizi en içten duygularımla selamlıyorum. Bu sezon malumunuz Trabzonspor'umuz sezon başından beri birçok haksızlığa uğruyor maçlarda. Bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz ve şu anda da saha sonuçları itibariyle de puan cetvelindeki yerimizden son derece üzgünüz. Ama böyle kötü dönemlerde ihtiyacımız olan tek şey bu büyük camiamız ve büyük kulübümüze sahip çıkmak ve onun etrafında kenetlenmektir. Hal ve şart ne olursa olsun Trabzonspor'umuzu kesinlikle hiçbir zaman yalnız bırakmadık, yalnız bırakmayacağız. Bu nedenle yarın kendi evimizde Bodrumspor'u ağırlıyoruz. Yönetimimiz de bilet fiyatlarını 61 lira yaptı. Bu ekonomik jestle de beraber bütün taraftarımız, bütün camiamız kenetlenelim ve muhteşem bir destekle Trabzonspor'umuzun kötü gidişine dur diyecek motivasyonu ortaya koyalım. Biz de şimdiye kadar olduğu gibi bu maçta da inşallah stadyuma gelecek olan bütün taraftarlarımıza ücretsiz ulaşım desteği sağlayacağız, sağlıyoruz. Araç kalkış saatleri, mekanları, noktaları belediyemizin sitesinden takip edebilirsiniz. Tekraren ifade ediyorum, hepinizi yarın Akyazı'da buluşmaya davet ediyorum. Omuz omuza her zaman olduğu gibi Trabzon'umuza destek verelim. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.